Beş taş. Ilık ilkbaharı andıran bir havaydı. Sarı yaprakların halı eylediği çimler. O çimlerin üzerinde ise geleneksel motiflere bezenmiş bir kilim. Üzerinde 30'lu yaşlarda bir kadın, bir de erkek. Yüzleri birbirlerine dönük. Asyalılardı. Bir kuytu köşe denmeyecek kadar açık bir alandı oysa. Yere serili kilim ise yer sofrası için çok küçüktü. Farklıydı. O yüzden midir bilmem uzaktan baka kaldım. Sonra kadın cebinden küçük taşlar çıkardı. Ve birkaç dakika içinde gözlerimde beliren bir bu hatırlamıştım. Beş taş oynuyorlardı. Annemin bana ilk öğrettiği oyundu. Özellikle gider kaymak gibi dediğimiz küçük ve yuvarlak taşları bulurdu. 30 küsur yıl sonra kilometrelerce uzakta yaban bir diyarda zaman durmuştu. O iki Asyalı o kilimiyle beni zamanda seyahate çıkarmıştı. Annem ne de güzel oynardı. Ben kazandığımı hiç hatırlamıyorum zaten. Onun elleri o kadar çabuk ve o kadar maharetliydi ki. Bir ilizyonist edasıyla o taşlarla o denli hızlı oynardı ki ben izlerken taşları kaybederdim bazen. Beş taştan çıkmıştık yola ya. Sadece beş taş mı peki? <laughs> Hayır. Dokuz taşı da annem öğretmişti bana. Tıpkı resim yapmayı da öğrettiği gibi. Tıpkı insan olmayı da öğrettiği gibi. Sizlere daha önce kısaca anlatmıştım annemin hayatını. Cinderella masalının orijinal fakat daha dramatik halidir annemin hikayesi. <laughs> Üvey anneler elinde büyümüş ve o çileden kurtulmak için evliliği bir kaçış olarak görmüş bir kadın.
Sonrasında ise tüm ömrünü çocuklarına adamış, eli öpülesi bir anne. Yani okul hayatı maalesef olamamış ama buna rağmen kendini hep geliştirmiş bir ikizler kadını. İkizler diyorum çünkü çok iyi anne ve baba olurlar. Araştırmacı ve çok zekidirler. Ama en sevdiğim huyları hep çocukturlar. İçlerindeki o çocuk hiç ölmez. Yaşları kaç olursa olsun. İşte böylesi bir kadına borçluyum ben. Juan'ı da, canı da, bu ruhu da. Sokak ortasında öyle bir dalmışım ve öyle bir zaman yolculuğuna çıkmışım ki diğer arabaların çaldığı korna sesleriyle uyandım. <laughs> Hepsinden ayrı ayrı özür dilemem ise cabası. Evet, ben o birkaç dakikalık zaman içinde yıllarca sürmüş bir yolculuk yapmıştım. İki Asyalıyla bir uçan halı beş taş ile yola çıkmıştım. <laughs> Uyanmıştım artık her şeye. Yani günümüze, günümüz annelerine. Sonra sordum kendime. Şimdilerde kaç anne çocuğunun eline tablet, PlayStation, bilgisayar ya da cep telefonu tutuşturmadan, onları bu zor ve kapkaranlık dünyada yapayalnız bırakmadan baş başa kalıp oyunlar öğretiyordur. <laughs> Aslında yazı burada bu soruyla bitmişti, son bulmuştu. Yani şu andan itibaren anlatacağım bölüm yoktu. Yazıyı paylaşmaya hazır hale getirmek için bir beş taş fotoğrafı gerekiyordu. Beş taş yazıp arama motoru ile arama yaptım. Maalesef çıkan sonuçlar o kadar dramatikti ki. Çıkan sonuçların hepsi beş pırlantaydı. Beş taş pırlanta. Hani şu uğruna topraklarına el konan, direnenlerin ise topluca öldürüldü. Hani zorla kadın, çoluk, çocuk demeden karın tokluğuna çalıştırılıp parmaklarından, ellerinden, kollarından olan kadersizlerin elmas olarak çıkardığı pırlanta. Hani şu kanlı elmas. Hani maalesef bazı kadınların tıpkı kürk gibi sahip olduğunda dünyalar bahşedilmiş gibi kendini mutlu hissettiği.
Hani evlilik gibi kutsal ve yüce bir değeri bile daha başlarken masumların kanına bulayan kanlı elmas. Evet, maalesef çıkan sonuçlar sadece beş taş pırlantaydı. Kapitalizm denen katil, bu lanet canavar yine mi çıkmıştı karşıma? En masum çocukluğuma gittiğim yazıya dahi bulaşmış mıydı? Hayır, asla. Çünkü senin o kanlı pırlantalarından kat be kat değerli ve paha biçilemezdi benim o çocukluğumun beş taşı. Hayır. Hayır, asla. Asla. Asla.